Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili balık burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, küçük böyle beğeniler, yorumlar olursa beni çok mutlu edersiniz. Evet, şimdi bakalım neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Evet, böyle bir sıkıntıları atıyor gibisiniz. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, şöyle şu şekilde. Evet, ben dipten başlarım. Dip bana her zaman geçmişi yansıtır. Ama şöyle söyleyeyim, 7 gün önce sanki hayatında bir şey olmuş. Anladın mı? Bu senin sanki böyle aklını başına toplama bir dönüşüm gibi olmuş sende. Hani aydınlanmışsın. Belki bir gerçeği gördüm, belki bir gerçeği anladım, bilemiyorum ama bu şekilde görünüyor ve aşağıda böyle tam kenarda arkadaşım öyle bir gül var ki, yani geçmişten bugüne gelen, sanki böyle kalbinde taşıdığın bir yükün azaldığını belki hissedeceksin ama dipteki gül bana geçmişten gelen sevgiyi, aşkı da gündeme getirir. Anladın mı? Yani burada yani bilemiyorum ama tekrar böyle bir yüzün gülecek gibi, aydınlanacak gibi. İnşallah hayırlısı olsun. Evet, laflar, laflar, sözler çok fazla ama sen arkanı dönmüşsün. Umrunda bile değil. Arkanı dönmüşsün, kendi işine, kendi gücüne bakıyorsun. Ama böyle kalabalık bir ailede misin, kalabalık bir şeyde misin ya da kalabalık bir işte misin bilmiyorum ama böyle laflar, arkanı dönmüşsün, umruna bile takmıyorsun. Birinin böyle akbaba gibi, anladın mı? Tavırlarından hoşlanmıyorsun. Çünkü akbaba gibi olduğu zaman niyetini gizleyen, anladın mı? Yüzüne gülen ama arkandan kuyunu kazan, hani düşsün de göreyim diyen birisi olabilir. O şekilde olabilir. Ona dikkat etmen gerekiyor. Çünkü akbaba gibi olan insanlar ya işinle ilgili ya aşkınla ilgili hani böyle bir şeyin üstüne çöreklenmiştir. Hakkın olanı alamazsın. Yani bu paradır, mirastır, ikili ilişkidir, hayatındaki bir şeylerin değişmesiyle ilgilidir. Bununla ilgili bir uyarı verebilirim. Yani gözünü aç, gözün açık olsun. Evet sevgili arkadaşım, şimdi Şöyle söyleyeyim. Burada öyle bir şey var ki kocaman kocaman gözler duruyor. Yani burada gözler olduğu zaman birisi seni merak ediyor diyebilirim. Yani ya da göz önünde olan birisindir. Böyle ağzından çıkacak laflara dikkat etmen gerekiyor olabilir. Hani bu şekildedir, anladın mı? Yani gözler aynı zamanda nazarı da söyler. Yani üzerinde bir enerji düşüklüğü, ne bileyim kendimi has hissediyorum, iyi değilim diyebilirsin. Yani böyle bir kendini oku derim. Çünkü gözler üzerinde gibi. Şimdi burada alacakla verecekle ilgili de bir ferahlama olacak. Yani burada bir kazanç kapısı açılıyor sana. Parayla ilgili yüzünün güleceğini söyleyebilirim. Yani bir ödemen varsa bunu bölerek, küçülterek, yani böyle bir ödemeyle ilgili de bir düzenlemeye koyman ya da alman gereken bir şey varsa bugünlerde hani böyle deriz ya az geçti ama çok bereketliydi. Hani bereketin olacağı bir döneme giriyor gibisin. O şekilde söyleyebilirim. Evet, ikili ilişkiyle ilgili valla aranızda böyle kocaman dağlar mı var, aşılmaz nehirler mi var bilmiyorum ama bir insanla böyle araya bir mesafe koymuş gibisiniz ama ortada da kocaman bir kalp var. Yani ne senden var, ne sen ondan vazgeçmişsin, ne o senden vazgeçmiş ama arada sanki böyle bir sorun var. Maddi olabilir, manevi olabilir ya da onun ailevi sorunları ya da senin ailevi sorunlarınla ilgili olabilir. Hani bu şekilde veriyor. Hani buradaki arada olan o belki bir soğukluk yaşadınız. Belki şu anda tartıştınız. Bunlar düzelecek. Bunun gibi şeyler de olabilir sevgili arkadaşım. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Yani o ama ara boş ama temiz. Anladın mı? Yani hala birbirine karşı duygular ölmemiş diyebilirim. Hala birbirine karşı böyle bir şeyler hissediyor gibi. Evet, burada bir toparlanma var. Sanki böyle bir kişinin fikirleriyle ilgili bir netleşme olacak ve senin üzerindeki ağırlıklar kalkacak. Yani bir, nasıl söyleyeyim sana, yani birinin hislerini, duygularını ya da seni merak edip etmediğini merak et, bunun gibi şeyler olabilir. Burada böyle netlik, evet, adını öyle koyabilirim. Bir netleşme, anladın mı? Yani senin için o insan ön plana çıkacak mı, çıkmayacak mı? Senin için elini taşın altına koyacak mı, koymayacak mı? Bunun gibi şeyler diyebilirim. Yani sanki böyle o senin bir dileğinmiş de bu dileğin gerçekleşecek gibi ya.
Hayırlısı olsun. Evet, burada adımlar var. Yani şimdiye kadar işle mi, aşkla mı ilgili bilmiyorum, durağan bir dönem mi yaşadın? Ama böyle adımlar var. Adımlar demek hareket zamanı. Bir hareket zamanına geçiyor gibisin. Yani burada toparlama ve hareket. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Yani işin mi durdu, paran mı durdu, ilişkin mi durdu? Burada bir hareket ve toparlama zaman diyebilirim. Evet, şimdi iki kalp birbirinin içine girmiş. Yani yakın da olsan, uzak da olsan o hislerin, o duyguların, o kalbinden atamadığın neyse bilmiyorum, kimse bilmiyorum ama karşılıklı iki kalp böyle iç içe girmiş. Eğer ki bak bekarsan yeni bir aşk, yeni bir güzellik var. Ama ben evliyim diyorsan da belki problemlerin hallolduğu bir dönem gibi diyebilirim. Hakkında hayırlısı olsun. Ya da birisiyle ilgili ya gitti ama beni hala merak ediyor musun? Kalbiniz birbirinizin içine geçmiş. Siz bir ömür boyu birbirinizi unutamazsınız. Yani dönüp dolaşıp aynı yola, aynı yere gelirsiniz. Çünkü kalpler birbirinin içine girmiş. Evet, şimdi şöyle tabağımıza bakalım. Evet sevgili arkadaşım. Kenarda duran böyle seni merak eden birisi var. İyiliğinedir inşallah. Yıldızlar var yukarıda, böyle hayatın bir dönüm noktası gibi. Oh be, çok şükür rahatladım diyeceğim bir dönem. Ve maddi manevi bir hareketlenme var hayatında. Aşk olabilir, iş olabilir, parayla ilgili olabilir. Evet, zamanı gelmiş gibi bir hareketlenme olacak. Yani böyle güzel hareketlenme ama cıvıl cıvıl olacak. Anladın mı? Neşeli, seni mutlu edecek bir şey gibi. Böyle biraz içine burada çökmüşsün ama üst tarafı niye? Hiç aşağıyı hiç karıştırmıyorum. İçin kabarmış çünkü böyle. Yüreğin kabarmış, için kabarmış. Şimdi ne olacak, şimdi ne olacak der gibisin. Ama güzel olacak. Sorunlar, problemler çözülecek gibi duruyor. Hakkında inşallah hayırlısı olsun. Evet, şimdi şuraya baktığım zaman da böyle 1, 2, 3, üçlü vakitte bir kısmetin kapına kadar geliyor. Bir kısmetin kapına kadar geliyor. Güzel haberler alacaksın. İnşallah. Evet dostlarım, böyle küçük bir kalp dahil olsa bir yorum, bir beğeni rica ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.